Şu an %5'i kaldı. Bunlar da bu şeyler, ağır şartlar. Ağır şartlar şöyle kullanılıyor yani.
Özellikle 11 ay sonra Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi ve özellikle Haleplibahçe Mozaik Müzemizin açılması biz turizmcileri ve turistleri çok mutlu etti. Çünkü Şanlıurfa'mıza gelen özellikle turistler, evet Göbeklitepe için geliyor, Harran için, Halfeti için geliyor ama özellikle Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi ve Haleplibahçe Mozaik Müzesi'ni yani görmek için çok insan vardı, çok misafirimiz vardı. O bakımdan açılması çok güzel oldu ve turizm sezonundan önce de açılması bizleri oldukça mutlu etti. Hem Urfalı olarak hem de bir turizmci ve bir turist rehberi olarak oldukça heyecanlıyız ve biz de şu anda misafirlerimizi hem Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi hem de özellikle Şanlıurfa Haleplibahçe Mozaik Müzesi'ni gezdirmek için misafirlerimizi bekliyoruz.
İstanbul'dan geliyoruz. Bugün müzenin açıldığını öğrendik. O yüzden hem de okullarda tatildi. Ziyaret açısından hem de turistik açıdan bir ülkemizi, vatanımızı gezelim istedik. Geldik, gördük. Gerçekten çok heyecan verici. Herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Aslında beklentilerimin ötesinde çıktı.
Bugün üçüncü günümüz aslında. Öğrendik ki açılacakmış bugün. Geldik, gördük. Göbekli Tepe'den bir sürü güzel, anlamlı tarihimizi yansıtan bir sürü eser gördüm. Bunların burada sergilenmesi çok hoş. Benim için çok anlamlı bir gezi oldu.
Ama hiç reklam yok. Ne bileyim mesela Göbekli Tepe tur yok.